Hepinize merhaba Vansy'lerim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Peki ya ne yapacağız? Hmm, ne yapacağız? Kartonlardan karton evde bir gün geçireceğiz. Evet, çok garip bir video kesinlikle. <laughs> Acaba nasıl yapacağız yani? Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dün sabahın altısında beni sete götürdü. Sonra saat birden çık-, birde çıktık setten. Ben bugün dinlenmeyi düşünüyordum. Şimdi gelmiş beni zorla zorla şeye götürüyor. Gerçekten bıktım. Neyse şimdi bakın burada e, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kutu var. Bunları nasıl taşıyacağımız konusunda hiçbir fikrimiz yok. Burada da iki tane şey var bunlardan. Çünkü bunlardan olmasının sebebi biz bunlara böyle otururuz diye düşündük. Bir saniye. Evet. Çantamın içinde de şöyle telefon, bir şey var. Kredi kartımı almayı unutmuşum. Neyse alayım onu. Şimdi ilk yapacağımız yere gideceğiz. Ee, sonra kartonları yerleştireceğiz. Sonra da markete gideceğiz. Ee, kartonları bir şey yapalım. Yapmazlar. Hı, tamam. Şimdi o zaman biz bu kartonları alalım. Gidelim o gideceğimiz yere. Orada görüşürüz.
Vansy'lerim geldik. Bu arada o şeyleri elimizle taşıyamadığımız için getirmedik. Önümü göremiyorum. Ya dikkat et. Üf, elime doldurdum bunları. Göremiyorum önümü. Hadi burayı hazırlayalım işte ortamı. Tamam bir dakika. Şimdi geç şuraya. Şuraya bir tane koyalım. Bir dakika. Geç biraz şuraya. Buraya bir tane. Bir tane buna. Bir dakika. Tamam, ikisini yanına koyayım. Bir tane de şuraya. Şimdi kenarlardakiler. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Çok güzel oldu.
Bütün hayvanlar üstümüze gelecek ya. Hiç güzel olmadı. Bozma, hadi otur. Evet Vansy'lerim, gördüğünüz gibi böyle ayarladık. Şimdi sen burada bekle. He. Ben de şey alayım. O oldu, ben de seninle geleyim. Tam dur bir dakika. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Ee, şey şuraya biz kutulardan bir ev yaptık da bir video çekiyoruz. Acaba oraya işte bir çocuğun evlenmesine izin vermesiniz olur mu? Ee, tabii ben bakarım. İnşallah kadın bozmaz. Yok ya. Aa, ya bu küçük. Hadi. Aa, elim. Salak. Yalnız araba yok. Neyle gideceğiz? Ee, şey. Buna mı bineceğiz? Ya bu at arabası. Vansi. Yapacak bir şey yok. Evet Vansilerim, geldik şimdi.
Hmm, bunu alacağım. Şimdi biz kamp alanına, yani e, kutudan ev yaptığımız alana geri döneceğiz. Orada görüşürüz, sonra bunları yerleştiririz. Acaba nereye yerleştireceğiz? Buzluğa koyulması gereken şeyleri aldık. Nereye yerleştireceğiz? Hadi hayırlısı. Biraz bozma ya. Of, of her yerim saman oldu. Bir kere de söylenmesen şaşarım zaten. Buraya baktığınız için teşekkürler. Hmm. Lan bunlar deli mi ya? Bu karton evde yaşanır mı? Tamam, bunu buraya koyalım. Üstüne de şey koyalım. Şunu şöyle koyalım. Bunu şuraya koyalım. Biraz ileri gidelim mi? Olur. Tamam. Atlar var, çok güzel. Aa, burası zaten bir kamp alanıymış. Aynen, çok güzel burası. Aa, bir şey diyeceğim. He, burada dondurucu var. Onu alabiliriz herhalde. Dur bir soralım. Merhaba. Merhaba. Biz şu dondurucuyu alabilir miyiz? Tabii, bekleyin, içini boşaltayım. Buyurun. Bir de şey, ben şunlardan bir tane alabilir miyim? Tabii, bir dakika bekleyin. O bir tarafından kullanılıyor. Buyurun hanımefendi. Çok tatlı. İsterseniz ben bir de size şunlardan vereyim. Bunları yarın lütfen teslim edin. Tabii. Bak gördün mü? Her şeyin neyi varmış? Bir çözümü. Öğrenebilmiş. Şimdi üstündekini buraya koyalım.
Bunu buraya koyuyorum. Şimdi buraya çantamı, telefonumu falan buraya koydum. Suyumu, çiçeğimi, ay ekmeğimi koymuyorum. Sonra etleri, ekmekler de burada kalsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey hazır ve çok iyi oldular bence.
Evet, ben senin şu an biraz da hava karardı ama ben bir şeyi unuttuğumuzu fark ettim. Gel bir. Ha, ne oldu? Işık yok hiçbir yerde. Ne yapacağız? Hmm, burada bir yerde ışık vardır. Evet, bu işimize yarar. Hem de çok. Burada bir ışık tarzında bir şey var mı? Yok gibi. Tamam, hadi bu işe yarar. Gece bunu nasıl kılacağız? Hiçbir fikrim yok. Şimdi şöyle koyalım. Benim karnım acıktı. Al yemek yap. Tamam peki. Aa, bak bu da ışık saçtı. Şimdi ah, bu mis gibi şey yaptı var ya. Aferin sana. Hmm, ben üşümeye başladım. Keşke daha kalın bir şeyler giyseydim. Al bunlardan birini üstüne. Tamam. Evet Vansy'lerim, hava bayağı soğudu. Aradan bir yarım saat falan geçti. Artık yiyeceğim şunu. Aa, keşke şunlardan bir tane daha alsaydık.
Ben gidip geliyorum. Var. Bunları kadın dediğim koyarız. Hmm, burada hiçbir şey yok. Evet, sen geldim. Ya şu biraz getirelim de. Evet, sen şimdi biz burayı tekrardan düzenlemeye karar verdik. Yalnız bazı YouTuber'lar çekiyordu da. Aynen. Onların daha kolaydı. Yani böyle bir dakika geçiyorlar tüm günü. Ama gerçekten yapmıyordu ki. Neden yapıyorum böyle ya? Yarın bir kalkacağız. Şurada bir şey var. Evet, aslında böyle hazırladık. Yine de şöyle koyalım da. Kimse yemezsin. Şunu şuraya koyalım. Merhaba azıcık. Biraz eğlenirsin. Evet, ben şu an saat kaç oldu? Bakayım. Kanka saat on iki olmuş. Hadi yatalım. Tam böyle yarım saat. Yedi alarm kuruyorum. Şuraya koydum. Kutunun içine koy. Öyle almasın. Tamam. İçeyim şunu. Ben de içeyim. Orada biraz daha ses konuşuyorsun. Biraz ses konuşursak hayvanlar falan başımıza düşür falan. Evet.
Ay sabah olmuş. Şunu da alayım. Aa, şu kızlar getirmediler hala şeylerimizi. Neyse getirirler herhalde. Şöyle bir. Bunlar burada mı yatmış ya?
Ay. Vansi. Vansi. Hmm. Ne oldu ya? Uyandırıyorsun sabah köründe. Alarm kurdum mu duyurdun? Siz burada mı uyudunuz? E, evet. Ben gidiyorum. Kadında şey yaptın. Ben dondum burada, dondum. Gece yani sanki ben hiç üşümedim. Bu arada bu Vansy'lerim, bu benim, ben geçenlerde sizi Instagram'dan takip eden Vansy'lerim bilir. Zaten taşındığımı duyurmuştum. Onların kutularıydı. Şimdi eve döneceğiz. Ben bunun içinde yine çıkartamıyorum. Bunlar zaten bizim de, biz bunları yine bırakalım şeye. Ay sıcak bastı beni bir. Dün gece de soğuk bastı diyorsun. Gel bakalım şuraya. Aa, burada su varmış. Dikkatli ol, düşeceksin. Düşmem düşmem ben. Sen düşeceksin ama asıl.
Gidelim artık. Kayık var. Kayıkla suya girmeye ne dersin? E, evet derim. Nereye düşersek? Hakkını helal et. Şurayı suya düşürdüm. Ay şelale arkadaş. Ay duvara topladık. Neyse bakalım hiçbir şey olmamış gibi boş ver. Hadi gidelim. Aa, bakalım fotoğrafını asmışlar. Merhaba.